Merhabalar. Bugün bir epoksi reçine ile laminasyon denemesi yapacağız. Laminasyon denememiz esnasında üretimde kullandığımız uçağımızın yatay kanadının kalıbının bir parçasını kullanacağız. Görüldüğü üzere. Bu yatay stabımızın alt kalıbı. Bir de üst kalıbı var. Alt kanada üretim yapıyoruz. Üst kanada üretim yapıyoruz. Daha sonra şu an vakum alacağım için kapatmış bulunuyoruz. Bu karşılıklı deliklerden de üst ve alt kalıbı birleştirerekten ürünümüzü kapatıp birleştirme imkanımız oluyor.
Dudağından
Kullanacağımız malzemeler bugünkü laminasyonda epoksi reçinemiz Pro-Set Lam 125 epoksi reçine kullanacağız. Orta sertleştirici Lam 226 sertleştiricimizi kullanacağız. Kumaş olaraktan karbon kumaş ve kor malzeme olaraktan da polivinil kloride bazlı bir kor malzeme ile laminasyon denememizi gerçekleştireceğiz. Evet, kalıbımızı hazırlamaya geçebiliriz. Vakum bagging yapacağımız için kalıbımızın kenarlarına öncelikle bir vakum bandımızı çekelim. Hızlıca. Tabii biraz hızlı çalışacağız bugün. Yan taraftan bant alıyoruz. Yeni malzemelerimiz gelecekmiş. Gösterimizi hemen bitirmemiz gerekiyormuş.
Yani açıyorsun pencereyi, sürüklüyorsun.
Uçak kanatlarında ve yatay staplarında biraz esneklik istiyoruz ama sağlamlık da istiyoruz. O yüzden genellikle polivinil kloride honeycomb ile karbon kumaş kullanıyoruz. Evet. Vakum bantlarımızı çekelim. Bunlar bize vakum yaparken lazım olacak. Daha sonrasında da kalıp ayırıcımızı da iyicene kalıbımıza yedireceğiz. Kalıp ayırıcı olarak farklı kalıp ayırıcılarını kullanabilirsiniz. Piyasada ekonomik ürünlerden çok kaliteli ürünlere kadar çeşitleri mevcut. Fakat ürün her şey demek olduğu için size kalıp, yani kaliteli bir kalıp ayırıcı kullanmanızı öneririm. Daha sonra bu konuda sorular da geliyor. Daha sonra kalıp ayırıcılara da yönelik bir çalışma tavsiyelerde bulunacağım. Evet. Vakum bandımızı hazırladık. Kalıp ayırıcımızı hızlıca uygulayalım.
Evet. Kalıbımızı yeteri kadar parlattık. Görmüş olduğunuz üzere artık ürünümüzü çalışmaya başlayabiliriz. Epoksimizi karıştırmaya, karmaya hazırız. Daramızı alalım. Karıştırma oranı epokside çok önemli. Karıştırma oranına dikkat ederseniz